Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Yepyeni ve süper bir videoda karşınızdayız. Bugün Brawl Stars'ta Brawl Pass'ı bitiriyoruz. Tamamen bitiriyoruz.
Evet, hem de benim için.
Evet, Yusuf için aynı zamanda Tüccar Gale'i de alacağız. Bakalım nasıl bir karakter bilmiyoruz.
<laughs>
İlk defa alacağız. Buradan göremeyen arkadaşları için de güzel bir karakter olacak.
Yılan atıyor.
Hadi başlayalım bakalım. Hadi. Evet.
Bir,
Geliyor. Geliyor.
iki ve üç.
Ve geliyor mu? İlk baş büyük kutuları açmamız gerekiyor galiba. Hadi açalım.
Geliyor mu dedik. Sonra babam orada sustu. Komple. <laughs> Bir de bugün des- bana gelen destansı karakter alacağız.
Diğer büyük kutuları da çıkartalım. Evet, bir de Yusuf'a des destansı karakter almayı düşünüyoruz bakalım.
Aa, üç yazdı, hadi ver.
Hadi.
Hadi hadi.
Şimdi yeni rozet geldi.
O Z.
Bir tane mega kutu var, onu da açmamız lazım. Hadi bir şey çık.
Hadi ha.
beş tane çıktı.
Beş yazıyor ya. Ben de bunu
Süper Sel artık mega kutulardan pek karakter çıkartmıyor bu arada. Hadi. Tüccar Gale geliyor arkadaşlar. Ve geldi.
mıslık
Aa! Bir şey, kaval gibi bir şey çaldı sanki böyle.
mıslık çaldı.
Islık mı çaldı? Hmm. Ondan sonra da sepetten yılan çıkardı arkadaşlar. Bakın. Tüccar Gale bu arkadaşlar.
Yıl.
Aa, beş yüz tane de şey var. Bunu hangi karakter istersin?
Ben de diyelim ki şuna. Ay baraya gel.
Yok yok, güzel bir karakteri alalım. Ha, Tüccar Gale'i alalım.
Ha.
Tüccar Gale'i almadık mı?
Ha, şu an hiç yok ki. Dört yapmışım.
Gale mi? Gene mi olsun?
Cin olsun.
Cine. Tamam, Cine'yi alalım.
Gele gele niye diyorsun?
Tamam.
Yanlış.
Gene. Cini. Cini. <laughs>
Gele dedim cini. Gele cini.
Bonus ödül kazanmak için fazla jetonun olmalı diyor. Yani ne demek istiyor? Brawl Pass'ı tamamladığında her beş yüz jeton için büyük kutu kazanırsın. Hmm. Bundan sonra şey diyor. Yani beş yüz tane jetonu biriktireceğiz. Büyük bonus kutu olacak. Yani şu görevi tamamlamamız lazım, şu görevleri. beş yüz yaptığımızda bize şey verecek. Sen merak etmedin mi?
Ha.
Arkadaşlara bir gösterelim. Neredesin? Tüccar Gale. Burada mı Tüccar Gale?
Old Gale's gonna make it snow.
Wow.
Never too old to be a bit bold.
Tüccar Gale bulmuş arkadaşlar.
Dur bir.
No rest for the wicked.
<laughs>
Hemen başlamasana bir. Bir şeye bakacağım. Ah be, daha açılmıyormuş.
Yok, onun için beş yüz tane e, jeton yapmamız lazım.
Niye?
Tabii maç kazanmamız lazım. Arkadaşlara şey gösterelim biz. Bakın arkadaşlar, arkasında bir tane kılıcı var.
Gel.
Büyü şişesi gibi bir şişesi var. Torbası var. Şapkası çok komik. <laughs> Çiçek açmış şapka gibi böyle. Ee, içinde de bak tıs tıs yılanı var, gördün mü? Yepyeşil, <laughs> yepyeşil bir yılanı var.
Tıs tıs. Bir de ama sırada çok iyi bir şey yapacağım.
Evet. Yusuf'a bir tane de Ender Savaşçı alacağız arkadaşlar.
Ha, destan.
Pardon, Destansı Savaşçı değil mi? Destansı Savaşçı alacağız.
Bakalım Nani mi gelecek?
Evet.
Nani iyi bir karakter olduğu için.
Hadi onu da alalım.
Evet arkadaşlar. Çiğ çiğ.
Jetonlar çiğ çiğ yüklendi.
Çiğ çiğ yüklendi.
Dükkana geldik ve destansı savaşçıya dokunuyoruz. Hadi bakalım, bu takipçilerimiz için gelsin.
Bakalım.
Güzel bir destansı savaşçı bekliyoruz.
Ha.
Hadi.
Piper verdi.
Aha, Piper geldi. Sen Piper bekliyordun zaten. Piper geldi bak.
Ya ben Nani'yi bekliyordum.
Nani mi? <laughs> Nani gelmedi. Şansına Piper çıktı. Güzel.
Geri mi?
<laughs> Bu arada şeyi de var bak.
Geri. Piper.
Piper'ın da var. İyi, hem Tüccar ile ilk baş maç yapalım.
Piper.
Sonra da ee, Piper'la da bir maç yapalım.
Hı hı.
Evet, birazdan hesaplaşma yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yusuf'la beraber hesaplaşma yapacağız. Bakın Tüccar Gale var Yusuf'un yanında. Benim yanımda Yusuf. Yusuf'un Tüccar Gale'i var. Süper. Bakalım ilk defa deneyeceğiz. Yılan olayını ben merak ettim. Nasıl oluyor bir şey? Yani nasıl bir savaşçı?
Evet.
Bakalım başlıyoruz oğlum.
Bak, bak ne yaptığını öğreteyim.
Ben de seni takip edeyim.
Yılan atıyor.
Oha, yılan. Yılan gibi bir şey yaptı.
Yılan atıyor zaten. Yılan atan bir karakter bak. Kaç can gidiyor bakamıyorum ya.
Bir dakika, ben şunu vuracağım.
Rahatsız etmeyin, bakıyorum ya.
Eyvah, vurdu beni.
Kaç canları gidiyor ona bakacağım bir tek.
Tamam. Bak oğlum bak ama.
Ah ya bakamıyorum ya. Adamlar kötü oynuyor, beğenmedim. Baba yap öyle.
Hadi ya, vurdular.
Üzülmesi nasıl çok merak ediyorum.
<laughs> Yılan sepeti tekme vurdu. Aa, yılan da onu sokacak. <laughs> Komik oldu ya, değil mi?
<laughs> Aa, bir de şurasında değişik sakal var, öyle uzamış.
Dur bakalım ben. Uzamış sakal mı var? Dur ben bu sefer farklı bir karakter seçeyim, bir tane maç alalım. Şöyle sağlam bir maç yapalım. Evet arkadaşlar, Tüccar Gale maçımız başlıyor. Bakalım pazara ineceğiz. Tüccar Gale'de <laughs> alışveriş yapacağız.
Hı hı.
<laughs> Ama ne alışverişi? Enerji değil mi? Enerji alacağız. <laughs>
Dur bir şeye bakacağım.
Aa, Piper var, dikkat et Piper. Piper'ın mermisi çok hızlı gidiyor bu arada ya. Bak burada arada kalacağız. Öldürecekler bizi ya.
Piper yapma ya, Piper. Kötü bir karakter o. Bak seni göremiyor, bak seni göremiyor.
Hadi kaç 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 kaç.
<laughs> Geliyorum. Yardıma paket gibi geliyorum. Nasıl yendin?
Heh, onu öldürelim dur.
İşte.
Tamam güzel.
Piper geldi. Ben gazda kaldım.
Ya Piper geldi beni, Piper beni öldür. Vur onu vur. Piper öldür.
Ah!
Bombasına gelme, bombasına gelme. Kaç. Piper öldürürsün sen. O yılanlar var ya, o yılanlarla sen onu öldürürsün.
Ay yılanlar üstünden he o kırılmış ondan.
Gaza girme ama dikkat et.
Gel gel, beni takip et. Beni takip et.
Aferin. Aferin. Hı. Hadi hadi hadi. Çok az canım kaldı. Hadi hadi hadi.
Kaçtı kaçtı o. Korkup kaçtı.
Bak ölürsen.
Yok yok, ben seni bekliyorum. Bombaya dikkat et bak, kır-, kır-, kırmızı bölge.
Gelsene.
Gel gel gel, aşağı gel, aşağı. Aşağı gel.
Ben, ben Frank aldım.
Ha, enerji mi alacaksın? Enerjileri alalım o zaman.
Bak şurada Frank var. Dondurdu.
Eyvah! İkinci olduk, olsun, güzeldi güzeldi.
Evet, yani ikinci olunca da en kazanabiliyoruz.
Evet. Şimdi Tüccar Gale yeni başladığımız için
O kaç tane vardı? O kırk. İyi.
Tüccar Gale ile yeni başladığımız için tabii oynaması kolay değil ama güzelmiş yine de.
Yavaş mı dondu?
Böyle şey özelliğini anlamadım ben. İtiyor mu böyle şeydeki gibi? Gale'deki gibi itme özelliğim var ultisinde.
Ulti.
Ultisinde o varmış arkadaşlar. Tüccar Gale'in.
Ben, ben Piper'a bakayım.
Bu sefer Piper al bakalım. Piper'ı da dinleyelim. Ben de kimi alsam?
Piper çok güçlü bir karakter.
Güçlü bir karakter almak istiyorum. Kimi alayım ben? Ben de Gale'i alayım. Sen de şeyi al. Tamam mı?
Dur bir, bir şeye bakacağım. Kaç?
Sen de Piper al.
Aa, benim otuz tane karakterim var.
otuz tane karakterim mi oldu?
Hı hı.
Süper. Benim de kaç tane biliyor musun? on sekiz. <laughs>
Benim otuz, seninki de on sekiz.
on sekiz tane karakter var.
Geriye kalan kaç karakter kalmış?
<laughs>
Ay.
Az kaldı artık. Senin karakter sayın bitti. altı, yedi, yedi tane karakter aldın mı oyunu bitiriyorsun herhalde.
Ama bir de Nani var. O da gelince bitiyor.
Na-, Nani aynen. Ama sende şey yok. mister P yok, Leon yok, Max yok. Yok yok yok. Onlar da olur zamanla. Hadi bakalım, hazırım.
Evet. Hep olur.
Bakalım şu Piper'la bir oyna ya. Mermileri çok hızlı gidiyor Piper'ın.
Evet. Ya Piper.
Yani kaçamıyorsunuz. Sağ sol yapmak istiyorsunuz. O şemsiye açma muhabbeti de güzelmiş. Şemsiye aç-, açıp kaçıyor ya.
Bak izle. Bak nasıl can götürüyor. Ya bir götüreyim ya. İzin ver bir. Bak. Bu. Gördün mü canın gittiğini? Gördün mü can gittiğini? Gördün mü can gittiğini?
Tamam. Al al al. Enerjileri al.
Nereye gidiyorsun?
Enerjileri ne aldırmadın? Tüh.
Ba o işi bana ver. Piper iyi birisi. Piper çünkü şak diye adamın canını götürüyor. Şakpır. Şakpır ne?
Evet, enerjilerimizi geri aldık.
Şay.
Shyper değil o.
Şaypır dedi. <laughs>
<laughs> O Shyper başka bir şey. <laughs>
Şaypır. Şaypır.
Eyvah, beni bitirecek. Tamam, ben ittim onu. İtme gücüyle ittim. Ha, bir vuruşluk canı kaldı.
Nerede?
Bir vuruşluk canı kaldı.
Bak bu bak bunun içinde Mortis'in yarasaları var.
Gel sıkıştıralım onu.
Bir de çıkabiliyorlar.
Tamam, ben aldım onu. Hesaplaşma. Şu canımızı dolduralım, enerjimizi.
Oo, hesaplaşma.
Oo. Dur, rastgele atma, rastgele atma. Mermini bitirme, dur. Bekle.
Bak şimdi.
Geliyorlar. Gelsin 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 Poco. Poco'yu öldürürüm ben.
Ben öldüreyim ya.
Tamam, Po- Poco'yu öldürdüm.
Sonuncuyu ben öldüreceğim.
Tamam. E diğeri nerede?
Yani ay yavaş olun.
Diğeri kaçıyor galiba. Aha burada burada gel.
Ben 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 yap.
Tamam sen öldür. Sen öldür. Aferin. Güzel güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi Tüccar Gale süper kahraman diyeceksiniz. Çok güzel özellikleri var diyeceksiniz ama bir anda da olmuyor yani. Ee, yeni bir karakter, güçlü bir karakter ama Piper mesela daha güçlü bence. Bilmiyorum. Bana öyle geliyor.
Uuu bana
Bir hesaplaşma daha atıyoruz arkadaşlar. Bakalım, ben Gale'i aldım. Tabii Yusuf da Tüccar Gale oynadı. Tüccar Gale oynaması biraz değişik.
çok güzel.
Zor da değil. Oynanılır yani.
Woo, şak şak.
Ama Piper da çok güçlüymüş ya.
Şurada bak. Bak şurada Piper var. Bak. Ah bak Piper geliyor. Bak Piper geliyor. <laughs>
Güzel. Al onu, al enerjilerini. Tamam. Şunu vur. Güzel. Süpersin. Piper böyle sniper gibi. Cış cış <laughs> indiriyor.
Evet, bir kere babam e, oyun oynamıştı. Oyunda adam böyle sniper sıkmıştı. Adamlar hemen ölüyor. Hem de Fortnite'ta. Beni takip et. Ben senden daha da iyi. Bak.
Ha bak bak geldi.
Bak geliyor geliyor. Aa! Kaç. Beni çok ben yap ben yapacağım.
Tamam. İkimiz bitirdik olsun.
Gel.
Evet, Piper Gale ikilisi arkadaşlar çok güçlü.
Gelin. Takımın birinci ol.
Piper şemsiyeyle bak şöyle yapıyor baba. Şöyle şemsiye açıyor böyle. Sniper gibi. Çat çat.
Evet. Evet. Aa bana o bana yirmi dört tane verdi.
<laughs> Gerçekten öyle.
Bir.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Tüccar Gale'i aldık.
Evet.
<laughs> Tüccar Gale'de böyle sepetinde yılan vardı. <laughs> Karakterleri şey yapıyor böyle. Çat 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 yiyor.
Şak şak şak.
Ee, aynı zamanda Ender Savaşçı olarak da kim geldi? Piper geldi.
Piper.
Destansı Savaşçı pardon. Ondan sonra son kutuya geldik artık. O beş yüz jetonu tamamlayınca Yusuf büyük savaş kutusu alacak. Başka da yapacağımız bir şey kalmadı değil mi?
Başka bir de ücretsiz yüz tane kutu gelecek.
Ücretsiz yüz tane kutu mu gelecek? Wow, oradan bir sürü karakter çıksa müthiş olur.
Oyunda biter oldu.
Eğer öyleyse de onun videosunu çekebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir sonraki videoda Brawl Stars sevenler için devamı gelecek. Görüşürüz. Bay bay.